Herkese merhaba, ben Aslı Özyılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Eylül ayı favorilerimden bahsedeceğim. Birçok makyaj ürünü ve cilt bakım ürünü var önümde. Şimdi eğer hazırsanız hemen videoya başlayalım. Bu ay yine sıklıkla kullandığım ürünleri ve beğenerek kullandığım ürünleri toparladım önüme. Aslında pek çoğunu sizlerle daha önce alışveriş videolarında veya ürün inceleme videolarında tek tek uygulamıştık. Ee, bazıları daha önceki ürünler de var, yeni ürünler de var deneyimlediğim. Şimdi hepsini size sırasıyla anlatacağım. Önce makyaj ürünleriyle başlamak istiyorum. Önümdeki hemen bu ilk ürünle başlayacağım. Rossmann mağazalarına son dönemde Rival Loves Me isimli olan bir marka geldi. Daha önceden bu marka ile ilgili olarak bir tek marka makyaj videosu hazırlamıştım ben size ve o videoda kullanıp beğendiğim, o videodan beri de sürekli kullandığım bir üründen bahsedeceğim. Bu da Rival Loves Me markasına ait olan bu bronzer'ı. Aslında bronzer olarak geçiyor ama renk olarak tamamen bir kontür rengine daha yakın. Benim elimdeki rengi sıfır bir Waikiki rengi. Kutusu, ambalajı bu Benefit'in Hoola ambalajlarına çok çok benziyor. Bu şekilde karton kutuyu açtığınız zaman içerisinde bir koruyucusu çıkıyor. Bir de bunun böyle bir fırçası vardı. Ben onu kullanmadım. Ve içinden çıkan rengi şöyle gösterirsem size gerçekten tam bir kontür rengi. Soğuk alt tonlu, sıcak alt tonlu arasında böyle ne çok soğuk ne çok sıcak, yani o kadar güzel bir renk ki ve dağılımı, uygulaması da çok güzel. Gerçekten uygun fiyatlı ve güzel bir kontür bronzer rengi arıyorsanız bakabileceğiniz ürünlerden bir tanesi bence. Ben çok beğendim. Bugün yüzümde de bunu kullandım yine. Sıklıkla kullandığım ürünler arasına girdi ve böyle pratik bir ürün olmasından dolayı, çok böyle yoğun uyguladığınız zaman olduğu yerde kalmamasından dolayı da beğendiğim bir ürün oldu. Hem kontür ürünü hem de bronzer ürünü gibi uygulanabilmesinden dolayı çok pratik geldiği için ilk makyaj ürünlerinden favorim olarak bunu sizlere göstermek istedim. Gelelim ikinci sıradaki makyaj favorime. Bu da Beaulis markasından gelecek. Beaulis'in ürünlerini sıklıkla deniyorum çünkü uygun fiyatlı ürünlere karşı ilginin çok fazla olduğunu biliyorum. Ben de Beaulis'in ürünlerini fiyatları uygun olduğu halde performansları da güzel olduğu için çok çok beğeniyorum. Bu yaz döneminde bir seri çıkardı ve bu da Summer Fizz isimli olan bir seriydi ve hala satışta, standlarında da var, bu ürünleri görebilirsiniz. Bu seride Seafoam adında bu şekilde gördüğünüz gibi krem farlar çıkardı. Şu anda gözümde, makyajımda da bunları kullandım. İki rengini uyguladım ben. Üzerine toz far da ekledim ilave olarak köşelere ama genelde göz kapağımın şu iç kısmında gördüğünüz daha açık renk Sandy olan dört yüz on numaralı renk, şu şekilde gösterirsem rengini, çok tatlı bir renk ve parmağınızla uyguluyorsunuz kesinlikle ve yeterli geliyor yani. Ben de zaten bugünkü makyajımda parmağımla uyguladım. Krem farlar da en güzel parmakla güzel duruyor zaten. Yapıları bu arada Color Tattoo'ya çok benziyor. Ve uyguladıktan sonra şöyle gösterirsem rengini, ışıltılı, çok tatlı böyle turuncu, koral, böyle çok güzel bir renk. Tam turuncu da değil ama mercan rengi. Uyguladıktan sonra böyle çok kısa bir zamanda hemen donuyor kalıyor ve bütün bir gün boyunca hiçbir şekilde çıkmadan bu şekilde kalıcılığını koruyor. Aynı zamanda içerisinden böyle şeffaf plastik bir kapağı da çıkıyor ki bunu üzerine kapattığınız zaman, bu şekilde koruyuculuğunu sağladığınız zaman çok çabuk kurumayacak farlardan.
Diğerine gelirsek, bu arada üç taneydi. Ben size iki tanesini favorilerime eklemek istedim. Daha çok bu renkleri beğendim çünkü. Diğeri de Copper Reflection dokuz yüz doksan dört numaralı olan. Bunun da hemen rengini size göstereceğim. Adından da anladığınız gibi copper dediği için böyle bakır renkli. Çok güzel bir renk ama ya. Yani şuradaki renge bakar mısınız yoğunluğuna? Aşırı güzel. Yani ister fırçayla sürün, ister parmağınızla sürün, tek başına sürün, geçişli yapın. Yani çok uygun fiyatlı ve çok güzel böyle ışıltılı, harika farlar. Kalıcılığı da çok güzel. E, bence bu fiyata kaçmaz. Koleksiyonda bulunması gereken farlar olduğu için bu iki tane Seafoam farın, bir tane Sandy rengini, bir de Copper Reflection rengini bu favorilerime eklemek istedim. Gelelim sıradaki makyaj ürünü önerime. Bu da yine Rival Loves Me markasına ait olan allıklardan bir tanesi. Stick allıklar çıkarmışlar bu şekilde. Bir kere taşıması ve kullanımı çok pratik. Alttan çevirdiğinizde aynı stick allıklar gibi bu şekilde çıkarabiliyorsunuz. Uygulaması çok güzel, yapısı çok güzel. Şimdi size rengini göstereceğim. Bakın rengin güzelliğine bakın. sıfır iki numaralı bu elimdeki Magnolia diye bir rengi var. Dağıtıyorsunuz. Aşırı tatlı bir pembe. Çok hafif, çok az almanız yeterli. Yani minik bir miktarını yüzünüze uygulayabilirsiniz. Bugün ben de bu allığı kullandım. Biraz az kullandım. Ama çok tatlı bir pembelik veriyor yüzünüze. Çok canlı, böyle sağlıklı bir görüntü veriyor. Pembe pembe yapıyor yanaklarınızı. Diğer renklerine de bakmayı düşünüyorum. Bu sıfır iki numarasıydı. bir ve üç numaraları da vardı. Onlara da bakacağım en kısa zamanda. Hem fiyatı güzel, hem uygulaması kolay, çantada taşıması pratik. Ee, böyle pratik allık veya pratik makyaj uygulaması yapıyorsanız e, bu tür ürünleri tavsiye ederim. Uygun da fiyatlı olduğu için, performansını da beğendiğim için bunu da favorilerime eklemek istedim. Sıradaki ürün dudağımda gördüğünüz ruj. Bu çok ilginç. Yani şöyle söyleyeyim, marketteki ürünleri incelediğim videomda, market makyaj ürünlerini incelediğim videomda keşfettiğim rujlardan bir tanesi. Ben bu renge bayıldım çünkü çok böyle hani sevdiğim tonlarda ve kesinlikle dudaklara gerginlik yaratmayan çok şahane bir likit mat ruj ve çok da uygun fiyatlı. Bu Şok Market'te satılan ürünlerle ilgili hazırladığım videoda gösterdiğim Monomore markasına ait olan sıfır bir numaralı Nude Essence rengi. Geçen yine bir videomda da bu ruju kullanmıştım. Bugün de dudağımda bu ruj var ve ya ben bu renge bayıldım. O kadar güzel ki ve bu fiyata sürekli bittikçe alacağım rujlardan bir tanesi olacak. Yani likit mat rujları tekrardan bana sevdirdi diyebilirim. Çünkü likit mat rujların o böyle gergin duruşu, dudaktaki hani bir süre sonra böyle çıkarma ihtiyacı hissetmeniz, dudağın iç taraflarında birikmesi, dudağın böyle çizgilerine dolması gibi bütün bu negatif unsurların hiçbirisi bunda yok. O kadar kolay sürüyorsunuz ki ve sürerken böyle bayağı ıslak ıslak sürüyorsunuz. Sanki bu hiç kurumayacak zannediyorsunuz. Sürdükten sonra ise böyle bir dakika içerisinde falan kurumaya başlıyor ve dudağınızda böyle donsa kurusa bile o gergin hissiyat olmuyor. Şu an dudaklarım o kadar konforlu, o kadar rahat ki sanki krem ruj sürmüşüm gibi. Hemen rengini size göstereceğim.
Biraz kokusu böyle vanilya vanilya, biraz yoğun çikolata vanilya gibi bir kokusu var. Eğer böyle kokulu rujlardan yana bir sıkıntınız yoksa mutlaka alın bakın. Nude ruj seviyorsanız bu sonbahar döneminde de çok rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel ve uygun fiyatlı bir ruj olduğunu söyleyebilirim. Diğer renklerini denemedim. Bu seride beş ya da altı tane renk vardı. Ama bu sıfır bir numarası gerçekten hani mesela şu üstümdeki hırkayla bile bugün çok uyduğunu düşünüyorum ben. E, genelde böyle toprak tonlarını, nude, natürel tonları çok sevdiğim için rujda da günlük olarak bu daha bana konforlu geldiği için bu renkleri kullanmak, daha iddiasız ama daha bakımlı gösterdiğini düşündüğüm için bu rengi bir bakın derim yani Nude Essence rengine. E, dokuz lira mı dokuz buçuk liraya mı ne almıştım ben bu ruju? Gerçekten kaçılmayacak fırsatta ürünlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunu da tekrardan favorilerime ekleyerek sizlere de hatırlatmak istedim. Sıradaki ürünse bu rujla birlikte bu ara çok sık kullandığım bir dudak kalemi. Aslına bakarsanız daha önceki, yani bayağı önceki favorilerimden bir tanesinde yine size bu markanın dudak kalemlerinden bahsetmiştim. Bu da N Y X'in dudak kalemi. Suede Matte dudak kalemlerinden bir tanesi. Elimdeki London rengi. O kadar tatlı bir rengi var ki ve bu dudağımdaki az önce gösterdiğim Monamore markasına ait olan bu sıfır bir olan rujla ben bunun çerçeve olarak da tonunu çok yakıştırdım. Hemen rengi göstereceğim şimdi size. Daha sıcak tonlu bu rujla birlikte çerçeve olarak hafif böyle bir ton daha koyusu olarak benim hoşuma gidiyor. Tek başına sürebilirsiniz. Mat duruşu var. Gün içerisinde rujunuzun daha kalıcı olmasını da sağlar alttan sürdüğünüzde. Yumuşak sürüyorsunuz. Hiçbir şekilde dudaklarınızı zedelemiyor. Kalemtıraşla açılan türdeki dudak kalemlerinden yapısı, rengi, kullanımı, özellikle de bütün nude rujlarımla uyum sağlamasından dolayı N Y X'in Suede Matte serisindeki bu dudak kalemlerinden London rengine mutlaka bir bakın derim. Gelelim sıradaki son, evet, makyaj ürünü olarak size göstereceğim ürüne. E, bu aslında hani bir nevi hem makyaj ürünü hem de bakım ürünü olarak da söyleyebilirim. Çünkü içeriği bakımından kaşları beslediği söyleniyor. Bu da yine N Y X'in Bare With Me serisinde bu yaz çıkardığı, içerisinde kenevir tohumu yağı bulunan kaş sabitleme ürünü. Şimdi birazcık böyle yapısı bakımından çok krem gibi görünüyor. Yani bayağı beyaz beyaz görünüyor aldığınız zaman. Kaşlarınızı uyguladığınızda da ilk başta böyle beyazmış gibi gelse de sürdükçe o krem gibi yok oluyor. Ve kaşlarınızı sert sert yapmadan, kesinlikle jöle sürülmüş gibi bir hissiyat yaratmadan kaşlarınızı sabitleyebiliyor. Benim genelde hani daha önceki videolarda da, makyaj videolarında da çok fazla kaşlarımı doldurmak için ürün kullanmadığımı biliyorsunuz. Zaten hani gür ve kalın kılları olan bir kaş yapım var. Ve böyle kaşlarımın bu yapısından dolayı da kıllar aşağı düşebiliyor. Böyle kendi kafasına göre bir şekil alabiliyor. Ve bununla uyguladığım zaman hiç başka bir ürün sürmeden direkt bununla taradığım zaman O kadar güzel akşama kadar sabit bir şekilde durmasını sağlıyor ki ve aynı zamanda içerisindeki bu kenevir tohumu yağıyla da kaş kıllarını beslediği söyleniyor. Bu anlamda da ben çok beğendim. E, fırçasının yapısı çok güzel. Küçücük ve böyle hani uygulama kolaylığı sağlayan çok tatlı bir fırçası var. Ben buna bayıldım. Hani bittikçe alınacak olan kaş ürünlerinden bir tanesi. Bir tane kaş ürünüm olsun, kaş sabitleme ürünüm olsun diyorsanız da bu alınıp çantada taşınacak olan ürünlerden bir tanesi bence. Sürekli alacağım bir ürün olduğu için de bu ayki favorilerime size de bunu önermek istedim. Gelelim cilt bakım ürünlerinden favorilerime. Şimdi cilt bakım ürünlerinden böyle uygulama sırama göre ben anlatmak istiyorum. Aslında hepsini aynı günde uygulamıyorum ama yine de böyle aynı gün uyguladıklarım da oluyor. O yüzden böyle sırasına göre anlatayım. En azından sizler için de kolaylık olur. Hangisi hangisinden sonra diye bazen soruyorsunuz. Bunun için de belki fayda sağlamış olur. İlk ürünüm bir makyaj temizleme ürünü. Bu da L'Oreal'in miseler sularından bir tanesi. Kusursuz makyaj temizleme suyu olarak geçiyor. Benim elimdeki bu mavi kapaklı olan normalden karmaya hassas ciltler için olduğu söylüyor ve dört yüz mililitrelik böyle kocaman bir ambalajda. Ben bunu yine böyle bir indirim döneminde, yine daha önceki bu hani BİM ve A yüz birdeki indirimli ürünleri incelediğimiz videoda merak ettiğim için alıp o videoda da sizlerle birlikte kullanmıştım. Sonrasında da sürekli olarak bunu kullanmaya başladım. Çok beğendim. Yani kesinlikle yüzümde herhangi bir şekilde tahriş yaratmadığı gibi bütün makyajımın temizlenmesinde de gerçekten çok böyle kolaylıkla çıkarmayı sağladı. İçerisindekilere baktığımda alkol ve parfüm bulunmayan, yüzde, gözde, dudaklarda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün olduğu için bunu favorilerime eklemek istedim. Şimdi benim gözlerimde daha önce de söylemiştim, lens kullanıyorum. Uzağa görme sorunum olduğu için. Dolayısıyla lens kullandığım için de hani böyle temizlerken bazen içeri hani böyle rimel ya da herhangi bir makyaj ürünü kaçabiliyor veya bu ürün kendisi kaçabiliyor ve yakabiliyor. Bu şekilde de bir herhangi bir iritasyon ve yanma olmadığı için gözlerimde çok daha fazla beğendim. Gayet iyi temizledi makyajımı ama tabii ki ben miseler suyla temizleyip bırakmıyorum. Arkasından da çift aşamalı temizliğimi mutlaka yapıyorum. Önce yağ bazlı, arkasından da bir su bazlı temizleme jeliyle hepsini yıkıyorum tekrardan yüzümdekileri. Ama ilk anda göz makyajım ve yüzdeki şöyle makyajın da bir hani kabasını alarak temizleme bakımından çok büyük fayda sağladı. Onun dışında hani böyle burada ruj denemesi yaptığımda da dudağımdaki rujları silip tekrardan yeni bir ruj sürerken sizlere onda da çok kolay bir şekilde çıkarmamı sağladığını söyleyebilirim. Çok beğendim. Sürekli alırım. Büyük bir boy olması ve fiyatının da gerçekten bu boyuta göre ekonomik olmasından dolayı, İçeriğinde alkol de bulunmaması, yüzümü gözümü yakmamasından dolayı favori ürünlerime girmiş oldu. Bu ay çok severek kullandığım ürünlerden bir tanesi de By Wishtrend'e ait olan bir Essence'dan bahsedeceğim. Korendi sitesi By Wishtrend'in ürünlerini getiriyor ve ben de sıklıkla alışveriş de yapıyorum buradan. Quad Active Boosting Essence isimli olan By Wishtrend'in bir Essence'ını getirdi. Essence Kore cilt bakım ürünlerinde tonikten sonra kullanılabilen ürünlerden bir tanesi. Bazıları tonik kullanmadan da kullanabiliyor. İsterseniz serum yerine bile kullanabileceğiniz bir üründen bahsediyorum şu anda.
İçeriği muhteşem. İçerisinde propolis özü bulunuyor. Onun dışında fermente bal ve çay özleri bulunuyor. Aynı zamanda içerisinde yüzde on oranında da söğüt özü ekstraktları bulunuyor. Söğüt özünün de doğal salisilik asit olduğu söyleniyor. Dolayısıyla cildinize bir yandan cildinizdeki problemleri çözme yönünde de bakım yapmış oluyor. Salisilik asidin gözenekleri temizleme özelliği olduğu için bunun içerisindeki bu doğal söğüt özünden kaynaklanan hem gözeneklerin içerisindeki kiri yağı temizleme özelliği de var. Hem de aynı zamanda pH olarak da cilt bariyerine zarar vermeyecek şekilde beş beş buçuk aralığında bulunuyor. Dolayısıyla o kadar güzel bir ürün ki yani isterseniz tonik gibi kullanın, isterseniz essence olarak kullanın, isterseniz serum olarak kullanın. Hem cildinize bakım yapan hem de cildinize besleyen çok güzel bir ürün bence. Bunun üzerine ben C vitamini de kullanıyorum ki zaten kendi sitesinde de üzerine C vitamini kullanıldığında lekelerin azalması yönünde de etkili olduğu söyleniyor. Yani içerisinde şimdi doğal B H A olarak bu, e, söğüt özü bulunuyor fakat arkasından da içerisinde L-askorbik asit bulunan C vitaminini bile kullanılabildiğini söylüyor. Dolayısıyla bunun nedenine gelince de pH dengesi beş beş buçuk aralığında olduğu için cildinizin bariyerine zarar vermiyor. Arkasından da bir C vitamini kullanabilir hale geliyorsunuz. Yani böyle güzel bir ürün. Sabah akşam kullanılabilen bir ürün. Ben çok memnun kaldım. iki üç damlası yeterli oluyor. Zaten tonikten sonra kullanıyorum yüzüm nemliyken. Bunu da hemen üzerine sürüyorum. Hop cildim hemen hepsini emmiş oluyor. Biraz diğer ürünlere nazaran fiyatı yüksek olsa da cildinize bakım yapmak istiyorsanız böyle bir ürün önermek istedim sizlere de. Şimdi gelelim uygun fiyatlıdan ürün önerilerime. Aslında üç tane ürün göstereceğim ve aynı aileye ait ürün göstereceğim. Bunları bir alışveriş videomda ben size göstermiştim ve çok merak edenler olduğunu biliyorum. Bu ürünlerden memnun kalıp kalmadığımı. Bir süredir kullanıyorum. Bu ay içerisinde de yine kullandım. Rutinlerime dahil oldu. Beğendiğim ürünler olduğu için de sizlerle paylaşmak istedim. Bu da ne derseniz eğer Perfecta diye bir marka var. Gratislerde satılıyor. Bu Polonya'dan gelen bir markaymış. E, bu Perfecta isimli olan markaya ait seriden kullandığım ürünleri çok beğendim. Bunlarla ilgili de sizlere bilgi vermek istedim. Öncelikle serumundan başlamak istiyorum. Bu elimde gördüğünüz Fenomen C yüzde onluk bir C vitamini serumu. Rengi böyle turuncu. Bayağı yani gördüğünüz gibi ambalajındaki gibi turuncu bir rengi var. E, yapısı bakımından oldukça ince. Serum yapıda zaten. Şöyle gösterirsem sizlere de hemen. Uyguladığınızda su gibi, jel gibi de değil yani olduğu gibi su gibi hemen böyle bir essence'tan bile belki daha ince yapıda çok çabuk cilt tarafından emiliyor e, ve içerisinde yüzde on oranında C vitamini bulunuyor. Fakat içerisindeki C vitamini askorbil glukozit ve askorbil tetroizopalmitat formunda olduğu için cildi L-askorbik asit bulunan C vitaminleri kadar rahatsız etmiyor. Özellikle hani bu anlamda da C vitaminine yeni başlayacaklarında kullanabileceği bir serum olduğunu söyleyebilirim. İçeriğinde aynı zamanda retinol de bulunuyor.
Aynı zamanda içerisinde hyaluronik asit de bulunuyor. E, içeriğinde retinol bulunduğu için de belki akşam rutinlerinde kullanmak daha doğru olabilir. Eğer ki güneş kreminizi düzenli olarak kullanıyorsanız sabah rutininde de kullanıp bolca güneş kremiyle gün içinde takviye ederek e, yine sabah rutinine de eklenebilir. Ben sabahları da kullandım. Güneş kremine dikkat ettiğim için, kapalı ortamlarda çoğunlukla bulunduğum için herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Cildimde bir iritasyon, bir yanma, sivilcelenme yapmadı. Fakat tabii her cilt tipinin farklı olduğunu söyleyeyim. Bende sorun yaratmaz ama başkalarında sorun yaratabilir. Bununla ilgili negatif olarak beğenmediğim özellik olarak şunu söyleyeceğim. Seri için, yani daha doğrusu bu Perfecta serisi için. Ne yazık ki parfümlü. Bir de bunu parfümsüz yapsalardı şahane olurdu bence. İçeriği gerçekten güzel, hoşuma gitti. Kullandığım zaman da yüzüme verdiği aydınlanma etkisini beğendim. Fakat hani böyle var olan lekelerimi çok çabuk geçirdi diyemem. Çünkü lekelerin geçmesi için çok uzun bir süre gerekiyor. Ama şöyle bir durum oldu. Yeni çıkmış olan bir sivilcenin daha çabuk izinin yok olmasına destek oldu diyebilirim. Biraz turuncu renk keşke olmasaydı. Böyle içerisindeki koku biraz yoğun bir parfüm kokusu. Gereksiz bir kokusu var, onu söyleyeyim. Eğer ki parfümlü ürünlere karşı bir hassasiyetiniz yoksa, kokular sizi rahatsız etmiyorsa, cildinizin aşırı hassasiyeti yoksa yeni başlayanlar için de kullanabilecek bir C vitamini olduğunu söyleyebilirim. Ben beğenerek kullandım. Bitireceğim de bunu. Biraz ambalajı küçük, on beş mililitrelik ama fiyatı da zaten çok uygun. Sık sık indirime giriyor. Gerçekten uygun fiyatlı alınabilecek, C vitamini de yeni başlayacaklar için kullanabilecek bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Bu seriden hemen sıradaki ürüne geçiyorum. Bu da yine Perfecta'nın Fenomen C isimli olan maskesi. Şimdi bu maske olarak geçiyor fakat ürün bir krem formunda. Ve ben bunu maske gibi değil, nemlendirici krem olarak kullandım. Bakın sürdüğümde direkt böyle nemlendirici krem gibi cildime serumu uyguladıktan sonra arkasından bunu nemlendirici krem olarak sürüp bu şekilde gece yatıyorsunuz. Bir nevi gece uyku maskesi gibi düşünebilirsiniz. Hani bu yıkanmayan maskeler gibi düşünebilirsiniz. İncecik bir tabaka. İsterseniz sabah akşam sürün. Dediğim gibi üzerine güneş kremini ihmal etmeyin. Yani akşam uygulasanız da sabah mutlaka güneş kremi sürmeniz gerekiyor. Çok güzel nemlendiriyor bir kere. Bu da yine parfümlü bir ürün ama içeriği bakımından yüzde yirmi oranında C vitamini bulunan güzel bir krem. Ha diyeceksiniz ki şimdi hem bunu uygulayıp hem bunu üst üste uygulayınca fazla gelmedi mi? Hayır, gelmedi. Herhangi bir iritasyon yapmadı. Bu anlamda rahatlıkla kullanılabilecek bir e, nemlendirici krem, C vitamini içeren nemlendirici krem bence bu. Maske e, diyemem. Dediğim gibi gece maskesi, uyku maskesi olarak belki kullanılabilir. Bu ikisini de gerçekten beğendim. Uygun fiyatlıdan bakılabilir. İndirime de çok sık giriyor. Aynı zamanda serinin beğendiğim diğer ürünü de göz kremi oldu. Zaten gündüzleri böyle C vitaminli bir göz kremi kullanıyordum ben. Kullandığım göz kremi de bittikten sonra bunu kullanmaya başladım. Bunun da yapısı incecik, yalnız fazla akışkan, yani hemen böyle e, su gibi olabiliyor.
Çok ince bir yapısı var. Kesinlikle yağlı yağlı değil. Kuru ciltlerin, göz çevresi kuru olanların çok seveceği bir göz kremi olduğunu söyleyemem. Ama ben göz kremi olarak kullanmaktan memnun kaldım. Göz çevremde hani böyle bir direkt hani morlukları aldı, hemen aydınlattı diyemem ama nemlendirmesini ve göz çevreme verdiği o hani genel böyle bir berraklık etkisinden memnun kaldım. Bu ara sürekli olarak gündüzleri ben bunu kullanıyorum. Göz kreminin de içeriğinde retinol bulunuyor. O yüzden de otuz artı kırk artı diye yazmış üzerinde. otuz yaştan itibaren rahatlıkla kullanılabilecek bir ürün. Retinol olduğu için dediğim gibi akşam rutinlerine dahil edilebilir ama akşam rutininde kullandığınız ürünlerle çakışmasını istemiyorsanız yine sabah kullanıp üzerine göz çevrenize de güneş kreminizi ihmal etmemenizi tavsiye ederim. Göz kremi kokulu bir ürün değil. İçerisinde parfüm yok fakat alkol bulunuyor. Bu da içerisindeki ürünlerin cilt tarafından daha fazla emilmesini sağlamak için de koyulabiliyor. Fakat birazcık hani göz çevresinde kuruluğu olanlara sıkıntı yaratabilir. Fiyatına göre gerçekten bence performansı iyi. C vitamini içerikli ürünler arıyorsanız yeni başlayanlar için de uygun olabilen bir seri olduğunu düşünüyorum. Sadece parfümlü olmasından dolayı hassas ciltlere ufak bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu iki üründe biraz parfüm yoğunluğu var. Şimdi gelelim sıradaki ürünüme. Bu da bu ay yeni kullanmaya başladığım bir üründü ve çok çok beğendim. Nedir derseniz eğer The inkey List'e ait olan poliglutamik asit. Şimdi poliglutamik asit aslında yeni yeni popüler olmaya başlamış olan bir içerik. Ne derseniz eğer, ne işe yarıyor derseniz adında asit geçse de bu da hyaluronik asit gibi dışarıdaki nemi bünyesine çeken ve cildinize de bu nemi hapseden içeriklerden bir tanesi. Adında asit geçse de bildiğimiz A H'lar, B H'lar gibi cildi böyle soyma, eksfoliye etme özelliğinde olan asitlerden değil. Tamamen hyaluronik asitle benzer görevi görüyor fakat hyaluronik asitten çok daha etkili olan bir içerik. Hyaluronik aside göre üç kat dört kat daha fazla bünyesinde su tutma özelliği var. Dolayısıyla bulunduğu ortamdaki suyu çekiyor bunlar bünyelerine. Hyaluronik asitte de aynı durum var. Ee, yani sizin cildinize nemi ortamdaki nemi çekerek veriyor. Eğer ki ortamda nem yoksa veya üzerine veya altına bir nem verecek içerikli bir ürün kullanmadıysanız bunları kullanırken o zaman cildinizdeki nemi de çekip alabiliyorlar. Bu molekül ağırlığı bakımından hyaluronik asit içerisinde olduğu gibi farklı molekül ağırlığında değil, daha çok yüzeyde, cildin yüzeyinde kalabilecek molekül boyutunda olan bir içeriğe sahip. Dolayısıyla cildin alt tabakalarına, alt katmanlarına değil de cildin yüzeyinde böyle bir dolgunluk, doluluk veya çizgilerde de yine böyle bir dolgunluk oluşturabiliyor bünyesine çektiği suyla. Çok güzel bir içerik. Cilde kesinlikle tahriş etmeyen bir içerik. Aynı hyaluronik asidi kullandığınız gibi kullanabilirsiniz. Fakat hangi aşamada bunu kullanalım derseniz yapısı biraz yoğun. Hemen göstereceğim şimdi. Baya böyle koyu kıvamlı bir jel şeklinde.
Eğer ki cilt bakım rutininizde serum kullanıyorsanız kullandığınız serumun peşinden bunu kullanabilirsiniz. Nemlendirici kreminizden önce kullanmanız daha uygun olacaktır. Bulunduğunuz ortam nemliyse eğer, zaten mesela duştan sonra diyelim ki yüzünüze cilt bakımı yapıyorsunuz. Zaten banyo ortamı nemli olduğu için o nemi bünyesine çekecektir. Ama yaşadığınız şehir veya bulunduğunuz yer kuruysa, cildiniz de kuruysa, havada nem yoksa o zaman ortamdan çekebilecek nem bulamayacaktır. Dolayısıyla bunun altına nem verecek bir katman, bir mesela termal sprey sıkabilirsiniz veya bunun üzerine bir termal sprey sıkabilirsiniz. Bu şekilde de hani daha çok ortamdaki nemi bünyesine alarak cildinize hapsetmesini sağlayabilirsiniz. Ben çok beğendim. Sabah akşam kullanıyorum. E, C vitamini ile birlikte, retinol ile birlikte, kullandığınız her tür içerikle birlikte rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir içerik olduğunu söyleyebilirim. Ambalajı çok güzel, hava almayan pompalı bir ambalajla yapmışlar ve böyle The Inkey List'in kendi renklerinde siyah beyaz şekilde olan çok güzel bir ambalajı var. Ben bunu Sephora'nın online sitesinden almıştım. Sephora The Inkey List'in ürünlerini getirmiş. Ee, bazılarını bulabiliyorsunuz online'da. Bittikçe, stoklar tükendikçe yenileri de ekleniyor. The inkey list ürünleri The Ordinary'e eşdeğer olarak, muadil olarak gösterilen ürünler aslına bakarsanız ve hani yeni yeni böyle The Ordinary'den sonra bunlar da keşfedilmeye başladı. Fiyatları da gerçekten The Ordinary ile yurt dışında kafa kafaya denk giderken, yani oldukça uygunken bizde de Sephora'larda yine uygun fiyatlı olarak satıldığını söyleyebilirim cilt bakım ürünleri arasında. O yüzden hani, e, alınıp denenebilecek, kullanılabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. The Inkey List'in bir takım ürünleri var elimde. Onları da kullandıkça yine marka ile ilgili ve ürünleriyle ilgili sizlere deneyimlerimi, tecrübelerimi anlatacağım. Fakat şu anda sıklıkla kullandığım bu poliglutamik asidi çok beğendiğim için bu ayki favorilerime en beğendiğim cilt bakım ürünlerinden biri olarak eklemek istedim. Birçok makyaj ürünü ve cilt bakım ürünü de sizlere anlattıktan sonra geldik videonun sonuna. Bu ay kanalım on bin kişiyi geçtiği için sizlerle de bu mutluluğumu da paylaşmak istedim. Gittikçe büyüyoruz, gittikçe kalabalıklaşıyoruz burada ve hepinizle tek tek aşağıda yorumlarda iletişimde olmaktan, gerek buradaki yorumlarda, gerek Instagram paylaşımlarımda, yazdığınız yorumlarda ve attığınız mesajlarda sürekli karşılıklı olarak böyle mesajlaşmaktan dolayı da çok mutlu oluyorum. Buradan da hepinize paylaşımlarıma destek olduğunuz için, güzel yorumlarınızla beni motive ettiğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Son olarak yine klasik kapanışımızı da yapmadan bitirmeyelim. Eğer bu videoyla ilk kez beni tanıyorsanız kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada da yine kozmetik ürünlerle ilgili paylaşımlarda bulunuyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.